Selamun aleyküm. Merhaba dostlar. Keylan'a geldik. Keylan'da bir farmımızı atacağız. Keylan bu levelde bile drop atıyor. Drop atması baya bir güzel. Burada premiumsuz şekilde duruyoruz. Bu ne işe yaradığını bilmiyorum. Çark var ya, ondan işte kırdıklarım, düşenler bunlar. Gördüğünüz gibi bir şeyler atıyor. Ve bu şekilde yavaş yavaş 1M166K para yaptık. Yani yavaş yavaş çarımıza bir şeyler sokmaya çalışacağız. Bu arada eBay'i artı 2'ye bastık. Bir buz ayarladık. Sağdan soldan rica ettik. Arkadaşlar sağ olsun yardımcı oldular. Yani Keylan slotu güzel geliyor. Onu söylemek istiyorum. Yüzdemiz 91.7. Çoğunluğu oturarak oluyor. Zaten hiçbir pus ya da başka bir şey yardımı olmadan nedir onun adı? <clears throat> Bu şekilde devam ediyoruz. Eğer bir GN'ye falan bir şeyler bulabilirsek bir kere bastığımız zaman devamı gelecek bunların. Ve GN içinde bizim hedeflediğimiz para 18-20M civarında bir şey. Şöyle geçelim. <clears throat> Yani bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Ve bir şeyden daha rahatsız oldum. Bir tane arkadaş aynı benim komsetimde tekrardan bir video açmış. Ve aynı gün paylaşmışız bölüm 1'i. Arkadaş sağ olsun üçlü beşli oynamayı biliyor. Okçu oyuncusu belli. Onu kendisi de her şeyini ayarlamış yapmış. Ama aynı konsepti yapması hata. Ya benden gördü ya görmedi. Tam bilmiyorum onu. Yani emeğe saygı arkadaş. Ben başlamışım. Videom yayınlanmış. Geçiyorsun sen sıfırdan premiumsuz okçu serisi. Ben burada yapmışım arkadaşım, sen başka bir konseptle girsen ya. Diyeceksiniz ki onun takipçisi ayrı, senin takipçin, izleyicin ayrı. Ayrı ama abi böyle de olmaz yani. Kimse kusura bakmasın. Şu arkadaştan rica ettim. Biraz video çekeceğim işte. Sana zahmet slotu salar mısın diye. Sağ olsun saldı.
Yani kimseyi kırmadan bir şey yapmaya çalışıyoruz burada. Kimseden de bir beklentimiz yok. Zaten ben bu bölümü sonlandırmayı da düşünüyorum arkadaşlar. Niye sonlandırmayı düşünüyorum? Zaten Prestim var benim. Diğer videolarımı izlediyseniz TETRAGON devam ediyor. TETRAGON şu anda slotta. Rep 3'e kasıyor çar. Rep 3'e kastığı için de eks işi bittiği zaman direkt çarı alacağım. Ne yapacağım aga? Onunla videolarıma devam edeceğim. Ve komset komple değişecek. Bu çar boşta mı kalacak? Hayır. Bu çar pazara geçecek. İlla ki Tetragon'la farm atacağız. Farmlarımı göstereceğim. Ne yapıyoruz? Ne ediyoruz? Günlük kazancımız ne? Günlük kaybettiğimiz şeyler ne? Onları göstereceğim. Onları da hep birlikte karşılaştıracağız zaten. Bunları karşılaştırdıktan sonra da bu çarda P3'te ya da P4'te şeyin ne denir ona, <clears throat> satışını yapacak. 7J satışını yapacak bu çarda arkadaşlar. Yani öyle saçma sapan aptal sapa bir şeyler olmayacak. Bunları da söyleyeyim size. Şunu da şöyle atalım. Yani sonuçta bir seri yapıyoruz. Seriden seri seri atlamayı da sevmiyorum. Premium çekemez miyim buna? Çekerim aga. 1+1 de var şu anda. Başladı. Başladı. Bu çarı hemen 78-79 yapıp yoluma devam ederim. Ama bunu yapmak istemiyorum. Ben bir şeye başladığım zaman başladığım şeyin de sonunu görmek istiyorum. Premium alırsam ne olur? Bunun yanlarına da çar açarım. Prest açarım. Ataker Prest, BP Prest. Onlarla Draki'ye girerim aga. VB'mdi, bilmem nemdi, ıvırımdı, zıvırımdı. Zaten çara peri de alırım. Ondan ona geçirip geçirip dururum. Yani bunun bir şeyi yok. Kimse kusura bakmasın. Böyle
Çok acemice. Evladım Tahsin Bey'e bakmıştık biz.
Amca seni ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı. Çalsana kapıyı.
Hoş geldiniz dostlarım. Bulduk. Çözdün ha.
<laughs> Her zamanki gibi çözdün.
Hafta sonu evde yatarken kırdırırım falan diye düşünüyorum. Hafta sonu derken ben hafta içi perşembe günleri izinliyim. 76K.
Al aga. Görüyorsun. Şu kadar şeyden 76K kastım. Bu şekilde gidip gelsem zaten 76-76 diye yoluma bakacağım. Zaten bu eBay'i de yükseltebilirim. Ama ben dışarıdan bir şey koymak istemiyorum. Tamam, rica minnet. Bus aldık, bastık. <clears throat> Onda yapacak bir şey mi yok? Çünkü atak gücünü yükseltmem lazım. 861. Wolf'lü kaç olacak onu da göreceğiz. Çünkü BDV'siydi bilmem nesiydi o olayları da var biliyorsunuz. O yüzden şeyine bakacağız. BDV'lere de girmeye çalışacağım evde olduğum sürece. Bunların videosunu da izleteceğim. Göreceksiniz zaten. Başlayalım bakalım. Ha, bak görüyorsunuz. Düşüyor. Yani premium parasını bile buradan çıkarabilirsiniz. Çıkmayacak bir şey değil. Yapılmayacak bir şey değil. Şöyle geçeyim. Yani yeter ki isteyin, yeter ki oynayın. Ha, Prest'e geçtiğim zaman CZ'de zaten farmlarım bilmem ne her şeyim gözükecek. Zaten <clears throat> Twitch'te yayın da açıyorum. Twitch'e de gelirsiniz arkadaşlar. Ama tabi Prest'e geçmeden bununla yayın açmıyorum. Bu sadece video etkinliği için. Onun için cebelleştiğimiz bir karakter. Buna bu şekilde devam edeceğiz işte. Başınızı mı ağrıttım bilmiyorum. Kusura bakmayın. Biraz doluyum. Zaten işte o çocuğun arkadaşın yaptığını görünce o şekilde moralim bayağı bir bozuldu. Dedim ben bu seriye tek başıma başladım. Kimse yoktu. Benden sonra niye seri geliyor bu şekilde? Ama kimse de anlamıyor aga. <clears throat> Amaç zaten level kasma falan bir şey değil. Level kasmak istesem ben zaten bu çarı yarın arkadaşım 75 yaparım zaten. Tüm görevlere bir başlarım patır patır. Artı şey de yaparım, adı neydi? Serif, Paramon, Brahman. Onları yaparım. Zaten okçuyum. Bir kere vursam yeterli. Bunu yapmak istemiyorum ki. Neyse, başınızı mı ağrıttım arkadaşlar bilmiyorum da. Kusura bakmayın başınızı ağrıttıysam. İçimi dökeyim dedim. Videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.
Merhaba arkadaşlar. Diğer klandaki arkadaşlara İsilyon kesmek için girdik. Bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz, göreceğiz hep birlikte. Güzel bir şeyler olacak, hadi bakalım. Sadece bana değil ama arkadaşları kesiyoruz. Belki bir şeyler alabiliriz. Buna da farm niyetine sayabilirim. Klan başkanı bu arkadaş. 60 levelde. Mageler bunlar zaten. Mage klan. Zaten Tetragon'da mage şeyinde olduğu için klanında yan klan diyebiliriz bu arkadaşlara. Ay ay ay. İçeriye girdiğimiz zaman tekrardan kayıt başlatacağım. Merhabalar arkadaşlar. Elimdeki eBay'i yaktım. <coughs> Kusura bakmayın. Bu bir açıklama. Ya videoya veda Pandora Premiumsuz seriye ya da her vedalar yeni bir başlangıç gibi bir şeylere başlangıç olabilir arkadaşlar. Demek istediğim şudur ki ben bu seriye başladığımda benle aynı ya da sonra kimse bu seriye başlamadı. Onun için de nasıl diyeyim size, baktım bir tane arkadaş başlamış. Hatta aynı gün başlamışız. Arkadaş ben başlayıp arkadaş benden 5 saat sonra videoya başlamış, atmış, editlemiş. Ben perşembeden perşembeye editlerimi atıyorum. Attığım için de baktım arkadaş 2 günde bir atmaya başlamış. Benimle çekişmeye çalışıyor. Ben de dedim ki kardeşim hiç gereği yok. Onur kafanı bozma, yorma. Yapacağın şey şudur. Çarına bir gold çek. Ondan sonra çarına asası döndür. Vur çarı eksi XP. Büyük ihtimalle öyle yapacağım. Bugün pazar oldu. Saat 02:20. Şöyle de göstereyim. İnşallah anlayabilirsiniz. Ve o yüzden de nedir adı? Bu şekilde bir karar verdim arkadaşlar. Destek atmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlara İsilyon'u da kestik bu arada.
Mage klanlar zaten. Şu anda P1'e giremediğim için klandan da çıkamadım. İyi çocuklar, güzeller. Allah daha iyileriyle de karşılaştırır. Bir asas olduğum için ya da Rogue Jobo olduğum için ne diyebiliriz? Magelerle pek fazla anlaşamayız. Anlaşacağımız yer FT olabilir ya da başka bir yer olabilir. Bu arada eBay'i artı 6'ya atarken yaktım. Serinin devamı için ya da başka bir şeyleri için onu düşüneceğim arkadaşlar. Perşembe günü de belki yeni seriye geçmiş olacağız. Ama bunu editlerine, her şeyini bitirip atmayı planlıyorum. Şimdi bu üstümdekileri görüyorsunuz. Bunlar hediye olarak gelmişti. 3 günlük. Eks kırdırdım. Bunları da bu şekilde kırdırdım. Devam edeceğiz. Bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Jomi ismiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere arkadaşlar.